Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karışık etli dolma hazırlıyorum. Türk mutfağının bu eşsiz lezzeti için tam doğru adrestesiniz. Lezzeti garantili, tam ölçülü tarifim için lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Sebzelerimi ayıklayıp yıkadım. Dolmalık biberlerim var. Tepesini çıkartıp çekirdeklerini ayıkladım. Kabakları sıyırıp ortadan ikiye kestim ve içlerini oydum. Aynı şekilde patlıcanları da alacalı soydum, ikiye kestim ve içlerini oydum. Bir tane de kapya biberim var. Ben dolmaya çok yakıştırıyorum. Malzemelerimiz hazır olduğuna göre dolmamızı yapmaya başlayabiliriz. üç yüz üç yüz yirmi gram kadar kıymam var. Karıştırma kabıma alıyorum. Bir tane irice soğanı ince ince kıydım ve üzerine ekliyorum. Dolmalar soğanı bol olunca çok daha güzel oluyor. beş altı diş sarımsağı da minik minik doğradım. Sarımsağın hepsini koymuyorum. Üçte bir kadarını bıraktım. Dolmanın sosunda kullanacağım. İki tane domatesi rendeledim. Onu da üzerine ilave ediyorum. Bir kaşık kadar tereyağı eklemek istiyorum. İnanılmaz bir lezzet veriyor. Dolu dolu bir tatlı kaşığı domates salçası ve biber salçasını da ekliyorum. Daha önceleri biber salçası koymuyordum. Ama koyup da farkı görünce artık hep böyle pişiriyorum. Bence etli dolmanın olmazsa olmazlarından maydanozu da ilave ettikten sonra baharatlarını koyuyorum. Son olarak yıkayıp süzdüğüm bir su bardağından bir parmak eksik pirinci ilave edip karıştırmaya başlıyorum. Tüm malzemeler iyice karışana kadar elimle karıştırmayı tercih ediyorum. Harcımı biraz sulandırmak için ortalama bir kahve fincanından az su ekliyorum. Harcım da hazır olduğuna göre doldurma işlemine başlayabilirim. Sebzelerin içini çok sıkıştırmadan dolduruyorum. Sebzelerin ağız kısmında biraz boşluk bırakıyorum ki sebzeler pişip şişince taşma olmasın. Her yemek yöresine göre değişiklikler gösterebiliyor. Örneğin Antakya'da etli dolmanın pirinci daha yoğun olur. Sosuna bol sarımsak ve nar ekşisi ilave edilir. Karışık dolma yapmak daha çok işime geliyor. Evde kim neyi seviyorsa ona göre servis ediyorum.
Son dolmamı da doldurdum. Bakın sebzem ve için tam denk geldi. Dolmayı pişireceğim tencereye bir kahve fincanı sıvı yağını koyuyorum. Üzerine ayırmış olduğum sarımsakları alıp hafif kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı nane ekleyip yanmasına müsaade etmeden bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Biraz çevirip salçayı açacak kadar su ekliyorum. Tuzunu da ilave ettim ve ocaktan alıyorum. Şimdi dolmaları tencereye dizebiliriz. Hepsinin ağzı yukarı gelecek şekilde dolmaları tencereye alıyorum. Daha sonra küçük küçük doğradığım domateslerden dolmaların üzerine bir nevi kapak yapıyorum. Ocağa alıp dolmaların yarı yerine gelecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Kapağını kapattım ve pişmeye bırakıyorum. yirmi dakika sonra bir çatal batırarak pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Benim dolmalarımın bir on beş dakikaya daha ihtiyacı var. otuz beş kırk dakikanın sonunda dolmalarım çok güzel pişmiş. Siz de sebzelerinizin cinsine göre süreyi ayarlayabilirsiniz. Dolmam harika oldu ve nefis kokuyor. Kesip içini de sizlere göstermek istiyorum. Bakın pirinçleri gayet güzel açılmış ve kıyması da çok güzel pişmiş. Bereketli ve lezzetli dolma tarifimi deneyin. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.